Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle AGİS sınavının Türkçe sorularını çözeceğiz. Birinci soruya baktığımızda numaralandırılmış cümlelerden hangisi anlatımın akışını bozmaktadır diyor. Birinci cümlede İstanbul'u gezmeye bir türlü doyamıyorum. İstanbul ülkemizin en kalabalık şehridir. Çoğu zaman gezmekten dizlerim ağrır. Yine de o cami senin, bu müze benim dolaşırım dediğimizde. Birinci, üçüncü ve dördüncü cümlede İstanbul'u gezmeden bahsederken ikinci cümle anlatımın akışını bozmaktadır arkadaşlar. Bu yüzden B seçeneğidir. İkinci soruda aşağıdakilerin hangisinde altı çizili zarf diğerlerinden farklı sözcüğü etkilemiştir? Fiilleri, sıfatları, zarfları zaman, durum, miktar, yer yön ve soru yönüyle belirten, sınırlandıran, derecelendiren sözcüklere zarf denir diyor. Yani zarflar fiilleri, sıfatları ve zarfları etkileyebilir. Seçeneklere baktığımızda Ahmet'in atı çok hızlı koşuyordu. Koşmak fiil. Nasıl koşuyordu? Hızlı zarf. Burada altı çizili zarf yine bir zarfı etkilemiştir. Derste en çok Ayşe konuşmuştu. Konuşmuştu fiil. Ne kadar? Çok zarftır. Yine burada en sözcüğü bir zarfı etkilemiştir. Okuduğum en güzel kitaptı bu kitap dediğimizde kitap isim. Güzel kitap derken arkadaşlar burada sıfattır ve en zarfı burada sıfatı etkilediği için cevabımız C'dir. Yine D'ye de bakalım. İstemiştik fiil. Ne kadar istemiştik? Çok zarftır. Yine altı çizili daha zarfı da yine bir zarfı etkilemiştir. Farklı olan C seçeneğidir. Üçüncü soruya baktığımızda bu parçada boş bırakılan yerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir? Her zaman olduğu gibi erkenden uyanmıştım. Bugün farklı bir şey vardı sanki. Buraya arkadaşlar ama gelir, fakat gelir, lakin gelir. Ancak bugün farklı bir şey vardı sanki. Olabilir. Bakalım diğer devamına. Etraf o kadar çok aydınlıktı ki her şey kaynağı belli olmayan ışığı yansıtıyordu. Bazı nesneleri sadece ışık olarak görüyordum. Üzerime bir mont alıp dışarı çıktım. Ortalıkta kimsecikler yoktu. Adımımı sokağa atar atmaz sağ taraftan hızla gelen kamyonun kornasıyla irkildim. Tüm gördüklerimin bir rüyadan ibaret olduğunu anladım. Şimdi burada geçiş bağlantı ifadelerini doğru kullanmak önemlidir arkadaşlar.
En sondan baktığımda sağ taraftan hızla gelen kamyonun kornasıyla irkildim. Oysa ki tüm gördüklerimin bir rüyadan ibaret olduğunu anladım. Olmaz. Belki de gelmez. Arkadaşlar böylelikle tüm gördüklerimin bir rüyadan ibaret olduğunu anladım. Bunu alırım. Bakalım uydu mu? Her zaman olduğu gibi erkenden uyanmıştım fakat bugün farklı bir şey vardı sanki. Etraf o kadar çok aydınlıktı ki her şey kaynağı belli olmayan ışığı yansıtıyordu. Hatta bazı nesneleri sadece ışık olarak görüyordum. Üzerime bir mont alıp dışarı çıktım ancak ortalıkta kimsecikler yoktu. Oldu arkadaşlar, onun için cevap A seçeneğidir. Dördüncü soruya baktığımızda buna göre aşağıdakilerin hangisinde yazım yanlışı yapılmamıştır? Arkadaşlar burada yazım kuralları ile ilgili üç öncül vermiştir. Buna göre hangisinde yanlışlık yapılmamıştır diyor. Özgün biçimleri tek heceli bazı Arapça kökenli kelimeler etmek, edilmek, eylemek, olmak, olunmak yardımcı fiilleriyle birleşirken ses düşmesine, ses değişmesine veya ses türemesine uğradıklarında bitişik yazılır. Baktığımızda A seçeneğinde hissetmekte ünsüz türemesi olmalıydı arkadaşlar. Hissetmek. Yine bu filmi ben yıllar önce seyir etmiştim değil, seyretmiştim olacak. Ünlü düşmesi olup bitişik yazılmalıydı. Bunlarda yazım yanlışı var. Kelimelerden her ikisi veya ikincisi birleşme sırasında anlam değişmesine uğradığında bu tür birleşik kelimeler bitişik yazılır. Çizdim ama burada gül kurusu sözcüğü arkadaşlar bitişik yazılmalıydı. Burada da yazım yanlışı var. Ee, bir veya iki ögesi emir kipiyle kurulan kalıplaşmış birleşik kelimeler bitişik yazılır. Doğru, yapboz burada bitişik yazılmış, yazım yanlışı yoktur. Beşinci soruya geldiğimizde bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılmaz diyor. Arkadaşlar bu e, sorularda ne yapacaktık? Olumsuzsa yüklemimiz seçenekleri okuyacaktık. Ondan sonra metnin içinde bulacaktık bunları. Oyuncak geçmişten günümüze gelişmiş bir üründür. Oyuncak müzesinin görevi oyuncakları korumaktır. Oyuncaklar bize dünyayı küçültülmüş olarak gösterir. Oyuncaklar çocukların gelişiminde çok önemli bir araçtır diyor. Şimdi metnimizi okuyalım. Oyuncak müzesi tarihsel, toplumsal, kültürel bir ürün olan oyuncağı korumakla yükümlü bir kuruluş. Evet, burada Oyuncak müzesinin görevi oyuncakları korumaktır. Var. Çünkü oyuncak toplumsal, kültürel bir ürün ve tarih içinde gelişmiş. Geçmişten günümüze gelişmiştir, tarih içinde gelişmiş diyor. Bu anlamı da vardır. Öyleyse önce oyuncağın anlamını, işlevini bilmemiz gerekiyor. İnsanoğlunun en eski çağlardan beri bir takım oyun nesneleri ürettiğini biliyoruz. İnsanların bu nesnelerin neden gerek duyduğunu müzeci Anthony Burton şöyle açıklıyor. Oyuncakların en büyük çekiciliği bize dünyayı minyatür halinde göstermeleridir. Oyuncaklar bize dünyayı küçültülmüş, yani minyatür olarak gösterir. Bu anlam da var arkadaşlar. Oyuncaklar çocukların gelişiminde çok önemli bir araçtır. Olabilir ama metin içinde bunu söylemediği için cevabımız D seçeneğidir. Altıncı soruya geldiğimizde numaralandırılmış cümlelerden hangisindeki altı çizili fiil yapısına göre diğerlerinden farklıdır? Tatil uzun sürünce evdeki çiçekler kurudu. Kurumak fiili çekim eki almış arkadaşlar. Ne olur bu? Basit. Fiilimiz yapısı bakımından. Bahçeye inip domatesleri sulayacağım. Su sözcüğü la isimden fiil yapım eki almış. Sulamak yapım eki aldığı için arkadaşlar türemiş fiildir. Anlattığımız fıkraya uzun uzun güldü. Gülmek fiili çekim eki almıştır. Basit. Gürültüyü duyan herkes aşağı indi. İnmek fiil yine çekim eki almış, basittir. Burada iki sulayacağım. Yapısı bakımından farklı arkadaşlar, türemiştir. Yedinci soruya geldiğimizde dörtlüğün kaç numaralı dizesinde zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmıştır diyor. Yıkılmış dilberin mamur illeri, susmuş bülbül söyler her dem dilleri. Arkadaşlar baktığımızda susmuş ve söyler sözcükleri zıt anlamlıdır. Bu yüzden cevabımız D seçeneğidir. Sekizinci soruya baktığımızda bir grafik sorusu arkadaşlar. Buna göre yukarıdaki grafikten aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşamayız? Grafiğimizde roman, öykü, şiir ve deneme türlerini seven kişi sayısı veriliyor arkadaşlar. Bir ilköğretim okulunun altıncı sınıf öğrencilerine en çok hangi tür kitapları sevdikleri sorulmuş ve alınan cevaplar doğrultusunda aşağıdaki grafik hazırlanmıştır. Buna göre yukarıdaki grafikten hangisine ulaşamayız? Roman okumayı seven öğrenci sayısı en fazladır. Evet, baktığımızda roman on altı, öykü sekiz, şiir on iki, deneme dört kişi tarafından seviliyor. Şiir seven öğrencilerle, şiir seven öğrencilerle deneme seven öğrencilerin toplamı Roman seven öğrencilerin sayısına eşittir diyor. Bakalım şiir on iki, deneme dört, toplam on altı. Roman sevenlerin de sayısı on altı. Bu da doğru o zaman. Şunları eledik. Grafikteki türler arasında öğrenciler tarafından en az sevilen tür denemedir. Ayrıntılı şekilde açıklamasını yapmış grafikteki türler arasında diyor, doğru. Öğrenciler romanı sürükleyici buldukları için bu kadar çok sevmektedir. Buradan, bu grafikten niçin sevdiklerini çıkaramayız. Bu yüzden cevabımız D seçeneğidir. Dokuzuncu soruya baktığımızda arkadaşlar, buna göre sahne sözcüğü aşağıdaki cümlelerden hangisinde terim anlamda kullanılmamıştır? Bilim, sanat ve meslek dalları ile ilgili kavramları karşılayan sözcükler terim anlam ifade ederler. Hangisinde sahne sözcüğü terim anlamında kullanılmamıştır? Çocukluk sahnelerim canlandı gözümde. Burada çocukluk sahnelerim, çocukluk sahnelerim canlandı gözümde derken buradaki sahne sözcüğü terim anlamda kullanılmamıştır. Mesela sahne bu sefer çok güzel düzenlenmişti. Sahnede benimle beraber üç oyuncuyduk derken, sahnenin orta yerinde ne diyeceğini unuttu derken bunlar terim anlamlı ama çocukluk sahneleri burada e, terim anlamda kullanılmamıştır. Cevabımız A seçeneğidir. onuncu soruda aşağıdakilerin hangisinde çekimli fiil cümleye farklı bir anlam katmıştır diyor. Çekimli fiille eklendikleri eyleme haber ya da dilek anlamı katabilir. Bu mevsimde kiraz da erik de olmaz derken geniş zaman yani haber anlamı katmıştır. Fabrikaya bir dilekçe vereceğim gelecek zaman yine haber anlamı katmıştır. İstersen sen de odada dinlen, hem istersen de hem dinlen de dilek anlamı vardır arkadaşlar. Bakın şart, emir. Çalışmalara bir hafta önce başladık derken yine haber kipi var, haber anlamı var. Yani cevabımız C seçeneğidir. on birinci soruda aşağıdaki betimlemelerin hangisinde bu unsurların tamamına yer verilmiştir? Balkon, köy evi, sardunyalar, ıhlamur çiçekleri. Arkadaşlar seçenekleri okuduğumuzda köy evi, balkon, adeta bir renk cümbüşüne bürünmüştü. Bahçedeki ıhlamurun çiçekleri balkondaki sardunyalara dek uzanıyor. İnsan bu manzaraya doyamıyordu dediğimizde bu dört unsur da C seçeneğinde bulunduğu için cevabımız C seçeneğidir. on ikinci soruya geldiğimizde parçaya göre aşağıdakilerden hangisi doğanın saatine göre yaşayan birinin alacağı tedbirlerden biri olamaz? Toprağın yumuşatılıp kışa hazırlanması, bazı tohumların belli dönemlerde ekilmesi, farklı meyve ve sebze hasatlarının farklı zamanlarda yapılması, iş planlamalarını haftanın belli günlerinde yapması.
Metni okuyalım. Doğanın saatine göre yaşıyoruz. Pardon, doğanın saatine göre yaşıyorsanız uzun seyahatlere çıkma riskli olabilir. Ağaçları sulamanız, çitleri sürekli kontrol etmeniz, hava değişimlerine göre önlem almanız gerekir. Kışın zeytin, yaz ve sonbaharda kiraz, dut, domates, patates, elma ya da üzüm hasadı sizi bekler. Yani farklı meyve sebzelerin hasatlarının farklı zamanlarda yapılması olacak. Budanacak ağaçları ve ertesi yıl ekmek üzere ayrılacak tohumları ihmal etmeye gelmez. Doğanın işleyişine göre yaşıyorsanız bir gününüz diğer, e, diğerine benzemez. Pazar ya da pazartesi olması değil, havanın yağmurlu, güneşli ya da soğuk olup olmadığı önemlidir. Dondurucu soğuklar gelmeden hemen önce toprağı yumuşatıp kışa hazırlamalı. Toprağı yumuşatıp kışa hazırlamalı. Bakla ve bezelye tohumlarını kar yağmadan önce toprağa bırakmalısınız dediğinde de arkadaşlar bazı tohumların belli dönemlerde ekilmesi var. İş planlamalarını haftanın belli günlerinde yapması ise burada haftanın belli günlerinde yapması gibi bir anlam yok arkadaşlar. Cevabımız D seçeneğidir. on üçüncü soruya baktığımızda numaralandırılmış yerlerden hangisine virgül konulamaz? Güzellik insanlar arasında çok tutulan bir şeydir. Aramızdaki ilk anlaşma onunla başlar. İnsan ne kadar vahşi, ne kadar kötü yaratılışlı olursa olsun onun büyüsüne kapılmaktan kendini alamaz. Kapılmaktan kendini alamıyor. Bakın arkadaşlar, burada deyim var ve arasına virgül getiremeyiz. Bedenin varlığımızdaki yeri, değeri ve payı bakın eş görevli sözcüklere ayırmak için virgül kullanılabilir. Dörde baktığımızda ruhu ve bedeni birbirinden ayırmak, koparmak isteyenler yanılıyor. Yine eş görevli sözcüklerdir. Ancak ikiye virgül konulamaz arkadaşlar. Cevabımız B seçeneğidir. on dördüncü soruda bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir? Sevgi yalnız insana özgü olmasa da insanın gene en ulu duygusudur. Anamızı, babamızı, kardeşlerimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu görünce içimizin titremesi, onları anarken yüreğimizin ya kaygılı bir sevinç ya sıcak bir üzüntüyle çarpması dünyamızı genişletiverir. Bir kendimiz için yaşamaktan öz tasalarımızın çemberinden kurtuluruz. Burada makale yok arkadaşlar, bir gazete yazısı, bilgi verme falan yok. Karşısında biri varmış gibi de konuşmuyor. <coughs> Eleştiri de yok. Burada kişi kendi düşüncesini söylemiş.
on beşinci sorumuza geldiğimizde bu metnin dil ve anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Birinci kişi anlatım yapılmıştır. Yolculuk beklediğimizden çok zor geçiyordu. Bir yandan yağan yağmur, bir yandan yoğun sis bizi zor durumda bırakmıştı bizi. Birbirimizi kaybetmemek için develeri iplerle birbirine bağlamıştık biz. Birinci kişi anlatım var. <clears throat> İkilemeye yer verilmiştir diyor. <clears throat> Ağır ağır derken, pardon, ağır ağır derken ikileme var. Kişileştirme yapılmıştır diyor. Arkadaşlar baktığımızda yorgun develerimiz biraz dinlenmek için bize yalvaran gözlerle bakıyordu derken orada yalvarması yine insana ait özellik, insan dışı varlığa verildiği için kişileştirme de vardır. Devrik cümleler kullanılmamıştır. Devrik cümle neydi arkadaşlar? Yüklemin sonunda olmayan cümlelerdi. Burada baktığımızda metnimizde bütün yüklemler, fiiller cümlenin sonunda. on altıncı soruya geldik arkadaşlar. on altıncı soru bir mantık sorusu. Altta ben böyle önceden e, yazdım. Biliyorsunuz ki mantık sorularını mutlaka tablo çizerek çözmeliyiz diye defalarca söylemiştik. Bize ne diyor bu mantık sorusunda? Hafta sonu için kendine bir çalışma programı hazırlayan Güler, Türkçe, matematik, fen bilimleri, İngilizce, sosyal bilgiler ve din kültürü derslerinden konu tekrarı ve soru çözümü yapacaktır. altı tane ders var arkadaşlar ve bunların her gün üç dersten konu tekrarı, üç dersten de soru çözümü yapacak olan Güler'in çalışma programı ile ilgili bilinenler şunlardır. Evet, ben de bununla ilgili hemen tabloyu önceden çizdim. Türkçe, matematik, fen, sosyal, İngilizce, din kültürü derslerinden. Bunlardan e, konu anlatımı, konu tekrarı ve soru çözümü yapacak. E, bilinenler şunlar diyor. Her dersten ve hafta sonu için, yani arkadaşlar iki günü var. Cumartesi, bu C cumartesi, P pazarın. Bilinenler şunlar. Her dersten de konu tekrarı ve soru çözümü yapacaktır. Yani Türkçeden konu tekrarı ve soru çözümü, matematikten konu tekrarı, soru çözümü, fenden aynı şekilde sosyal bilgiler, İngilizce ve din kültüründen. Aynı gün içinde aynı dersten konu tekrarı ve soru çözümü yapmayacaktır. Yani bir gün İngilizceden, cumartesi günü İngilizce'de konu anlatımı varsa İngilizcenin soru çözümü pazar olmalı şeklinde.
Diğer öncülümüze baktığımızda matematik ve fen derslerinin konu tekrarı aynı gündür. Yani konu tekrarları aynı günse ve iki günümüz varsa soru çözümleri de diğer gündür. Yine aynı gün olacaktır. Fen bilimleri soru çözümü pazar günüdür. Bu kesin olarak verdi arkadaşlar. Fen, şu fen, F, F'nin S'de soru çözümü. Fen bilgisinin soru çözümü pazar günü ise o zaman konu tekrarını cumartesi günüdür diyebiliriz arkadaşlar. Kesin bilgi. Fen bilimleri soru çözümü pazar günü ise konu tekrarı da cumartesi olacak. Sosyal bilgiler ve din kültürü soru çözümleri farklı günlerdedir. Yani biri cumartesi ise diğeri pazar olacak. İngilizce konu tekrarı cumartesi günüdür. İngilizcenin bakın İ K dediğim İngilizce konu tekrarı cumartesi ise İngilizcenin soru çözümü pazar günüdür. Çünkü burada söylüyor. Her dersten konu tekrarı çözümü olacak ve aynı günde olmayacak diyor. Cumartesi olduğunu söylüyorsak konu tekrarının soru çözümü de pazar olacaktır. Şimdi bu kesin bilgileri okuduktan sonra bize kesin bilgileri veriyor. Biz bunları tabloya yerleştirdikten sonra seçeneklere bakacağız. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesin yanlıştır? Bakın burada da önemli bir bilgi var. Her gün üç dersten konu tekrar. Mesela cumartesi günü iki dersi zaten söylemiş. Cumartesi buraya sadece bir konu tekrarı gelebilir. Peki Türkçe ve İngilizce dersinden soru çözümü aynı gündür. Türk şimdi arkadaşlar şurada matematik ve Türkçe derslerinin konu tekrarı aynı gündür diye bu öncülümüzde belirtmiş. Biz bunu cumartesi gününe getirirsek cumartesi günü dört dersten konu tekrarı olacak. Ama aynı gün içinde konu tekrarı üç tane olabilir. O zaman biz kesin olarak diyebiliriz ki matematiğin ve Türkçenin, şöyle ikiye yapacağım. Bilirsem konu tekrarı ve Türkçenin konu tekrarı pazar günüdür ve matematiğin ve Türkçenin soru çözümü cumartesidir diyebiliriz arkadaşlar. Türkçe ve İngilizce dersinin soru çözümü aynı gün müdür? İngilizcenin soru çözümü pazar günü, Türkçenin ise cumartesi. Bu yüzden arkadaşlar A yanlıştır kesin olarak. Peki geçiyorum arkadaşlar on yedinci soruya. Aşağıdakilerin hangisinde beklemek sözcüğü bir şeyi, bir kimseyi gözetmek, korumak, muhafaza etmek anlamında kullanılmıştır?
Annesinden ayrı kalan bebeğin bir süre başında bekledim, korudum, muhafaza ettim anlamını verdiği için buna A seçeneğidir deriz arkadaşlar. on sekizinci soruda bu dörtlüğün numaralandırılmış dizelerinin hangileri arasında koşul sonuç ilişkisi vardır? Hadini de Karacaoğlan hadini, aramazlar gurbet ele gidene. Ak göğsün üstünde çakır dikeni bitmeyince gönül yardan ayrılmaz. Bakın arkadaşlar şu üçüncü ve dördüncü dizeye ak göğsün üstünde çakır dikeni bitmeyince gönül yardan ayrılmaz. Koşul sonuç anlamı var. on dokuzuncu soruda benzetmeyi açıklamış, aralarında ilgi bulunan iki varlıktan özellik bakımından zayıf olanın güçlü olana benzetilmesidir. Buna göre dolunayı saran bulut, başında yaşmak ninemin, bebelere tek dileğim yaşını aşmak ninemin dörtlüğünde benzeyen, benzeyen unsur aşağıdakilerden hangisidir? Dolunayı saran bulut, bulutu, başında yaşmak ninemin. Arkadaşlar bulut ninesinin yaşmağına benzetilmiş. Burada benzeyen buluttur. Bulut ninemin başındaki yaşmaktır diyor arkadaşlar. Bulut benzeyen, yaşmak benzetilendir. Yani cevabımız D seçeneğidir. yirminci sorumuza geldiğimizde ise aşağıdakilerden hangisi bu sözleri söyleyen birinden beklenen bir davranış olamaz? Unutma ki hayat kendi etrafında daire çizip yine kendine gelmendir. Kimileri buna kişisel gelişim der, kimileri ise olgunlaşmak. Ama kendinden çıkarsın yola, varacağın yerde sensin. Başkasına varanlar asla mutlu olmaz. Evet, kendinden yola çıkıyorsun, yine kendine dönüyorsun. Kendini bulmaktan bahsediyorsun. Buna göre bu sözleri söyleyen birinden beklenen bir davranış olamaz. İnsanlar arasında sözü geçen bir arkadaşı gibi olmaya çalışmak, başkası gibi olmaya çalışmayacaktı değil mi arkadaşlar? Burada zaten kendinden yola çıkıp kendini bulmaktan bahsediyor. Bu yüzden A seçeneğidir deriz. Diğerlerine bakalım isterseniz. Derslerine çok iyi çalışıp hayal ettiği mesleğe kavuşmak istemek. Kendi çalışıyor. Hayal ettiği mesleğe kendi kavuşuyor. Olur. İş yerinde kendi özelliklerini geliştirerek başkalarına örnek olmak. Kendini geliştiriyor, başkalarına örnek oluyor. Bazı hatalar yapıp kendi hataları yapıyor ve bundan ders çıkarıyor, kendini buluyor. Bu da olur ama A seçeneği olmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Anlamadığınız, takıldığınız yerleri defterinize yazıp bana